Onun için arkadaşlar hocam Kenan Rıfai buyururlardı ki Allah seni bir hizmete vesile ettiyse o hizmeti sana isteyenin elini bırakıp ayağını öp. Çünkü onun sayesinde Allah'tan seni seviyorum hitabını alıyorsun. Hale bakın arkadaşlar. Yani bir yere yardım ediyorsan, hizmet ediyorsan, uzanıyorsan, bir şey yapıyorsan ve ben yeryüzünde iki tip insan tanıdım. Biri hizmet edip sizi ağırlığı altında ezenler, İkincisi de hizmet edip de öyle bir o hizmeti sunan ki yani sadece onun için dua ediyorsunuz. Çünkü o kadar zevk alıyor ki o hizmet. Annem öyleydi. O Samiha annem hiçbir yerden para almaz, hiçbir şey kabul etmez. Bol bol veren bir hocaydı. Kendi oturduğu ev abisinin eviydi. Abisi vefat etti, gelinine öldüğü güne kadar kira ödedi, ben biliyorum. Öyle bir mürşidi kamil. Annem bir tek bir şey götürdüğünde hiç karşılık vermez. Çünkü annem onu öyle bir zevkle yapardı. Öyle bir zevkle yapardı. Bütün bir hafta Samiha anneyi ne götürsem o bütün gün hediye dağıtacaktır geleceklere. Ne götürsem de memnun ederim diye düşünür. Onunla vakit geçirir. Yani arkadaşlar inşallah hizmet ederken kendimizi görmeyelim arada. Allah nasip etsin. Ha şimdi burası.
İnsanlara ne dediniz?
Hizmet ederken arada kendimizi görmeyelim. Allah'ın yaptırmasının bir lütuf olduğunu ve elini açanı boş çevirmeyelim. Diyor ki Peygamber Efendimiz, paran yoksa onu bir zengine havale et. Çevrenden birilerini ara, senin olmayabilir paran. Ben sana nafakanı, çocuğunun hakkını ver demiyorum. Ama senin yoksa çevrende birileri vardır ona hizmet edecek. Onlardan rica et. Ne kadar önemli.